Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sık iğneli güzel bir çiçek hazırlayacağız. Baştaki zürafama ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Buraya iki tane zürafa atıyorum. İki zürafa attım. İpimi başa alıyorum. Bir zürafa atıyorum. Bu zürafanın da tekrar tepesine batarak yukarıya çıkıyorum. Sonra yandaki zürafaya geri iniyorum. Bu şekilde iki zürafa yaparak bire çıkıp azaltarak birkaç tane kaya yapalım. Sonra birkaç tane, yani 3 tane de olabilir, 4 tane de zürafanızın sıklığına göre boşluk bırakacağız. 4 zürafa bırakalım. Buradan 5.'ye ipimizi geçirerek buraya biraz daha büyük yapalım. Boşluk olacak arkadaşlar bu 5. zürafamız. Tekrar içine batarak geri dönüyorum. Buraya toplamda 4 tane sinek kanadı yapacağız.
Boşluğu biraz daha büyük bile yapabilirsiniz arkadaşlar. 4 tane sinek kanadımız hazır. Şimdi yine 4 zürafa boş bırakalım yandan. Sonra yine küçük kayalardan yapalım birkaç tane. Şimdi üst sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz sinek kanadının içine ipimi sabitliyorum. Yandaki sinek kanadıma geçirerek buraya bir boşluk oluşturuyorum. İpimi başa alıyorum. Bu boşluğun içerisine 5 tane pırpır yapıyoruz. 5 tane pırpırımızı yaptıktan sonra bu sondaki 5. pırpırımızın içine batarak ipimizi yukarıya alıyoruz. Her bir pırpırımıza batarak buralara bu şekilde boşluklar oluşturuyoruz.
4 tane boşluğumuz oldu. Şimdi bu boşluklarımızın içerisine sık iğne yapacağız. 5 tane ya da 6 tane. Şimdi pırpır boşluklarınızın büyüklüğüne bağlı olarak buraları dolduracağız arkadaşlar. Hemen yandakine geçerken önce şuraya pırpırımızın içine batarak aşağıya indirelim ipimizi. Sonra yandakine geçelim. Buranın içerisine 6 tane dolduruyoruz arkadaşlar. Geçtiğimle beraber 6 oluyor. Alttakine tekrar batıyoruz pırpırımızın içerisine. Sonra yandakine geçiyoruz.
Tek çiçeğimizi hazırladık. Şimdi diğer buraya da başka bir rengimizle bu çiçeğimizin aynısından hazırlayıp gelelim. Diğer tarafını da tamamladım arkadaşlar. Aynı şekilde burayı yaparken bu sık iğneyi yapmadan önce bu mor bu taraftaki rengimden iğnemi geçiriyorum. Burayı bu şekilde birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Sonra buralara üçer tane pırpır yaparak arayol oluşturalım. Bu 5 kayadan sonra yine bir tane daha çiçek yazmaya yaparken 5 kayadan sonra yine bir çiçek yaparak devam edin. 3 tane pırpır yapa yapa arayolumu tamamlayayım. Evet, çiçeğim ve arayolum hazır arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.